Manisa lalesi. Latince adı tulipa olan lale, zambakgiller familyasından çok yıllık, otsu ve soğanlı bir bitkidir. Anadolu'da Trakya, Marmara ve Ege bölgeleriyle Torosların batı yarısındaki ormanlık ve makilik alanların açıklıklarında yetişen lale, Mart-Mayıs aylarında çiçeklenir ve her bir soğan bir dört arası çiçek açar. Manisa lalesi birçok kaynakta düğün çiçeği ailesinden olan anemonla karıştırılır. Oysa anemon alçak arazilerde görünürken gerçek lale yani tulipa yüksek kesimlerde yani dağlarda yetişir. Tulipanın Sibil Dağı'na özgü endemik bir türü olan Manisa lalesi, ince uzun altı taç yaprağı, ince ve kanallı parlak yeşil yapraklarıyla göz alıcı zarif bir çiçektir. Osmanlı İmparatorluğu'nun Veliaht Sancağı Manisa'dan Topkapı Sarayı bahçesine gönderilen Sibil Lalesi, on altıncı yüzyılda klasik Osmanlı sanatının en beğenilen motiflerinden biri olmuş, kumaş desenleri, çiniler, ebrular, mücevherler gibi pek çok sanat eseri lale motifleriyle bezenmiştir. Osmanlı'nın duraklama dönemi olan on yedinci yüzyılın uzun barış, sanat ve eğlence dolu günlerine adını Lale Devri olarak veren bu güzel çiçeğin soğanları Avrupalılar tarafından Hollanda'ya taşınıp melezlemelerle pek çok cins ve rengi yetiştirilmiş, ona duyulan tutku ve yüksek fiyatlar ekonomiyi bile çökme noktasına getirmişti.